Stent takılan hastalar nelere dikkat etmeli? Birincisi, asla ilaçlarını kesmemeli. Stent takılan her hasta bir sene boyunca ikili kan sulandırıcı kullanır ve mutlaka yanında bir tane de kolesterol ilacı kullanılır. Yani bir kişi stent kullanıyorsa en az üç ilaç kullanmalıdır. Çünkü stentler tıkanabilir. Eğer ilaçlarınızı düzgün kullanmazsanız stentler tıkanırsa ciddi kriz geçirebilirsiniz. İkincisi, yaşam tarzı değişikliğine dikkat etmeli. Artık doymuş yağları kısıtlamalı. Haftanın her günü kırmızı et tüketmemeli. Mümkünse daha az doymuş yağ içeren zeytinyağı gibi yağlara yönelmeli. Üçüncüsü, mutlaka yürüyüşlerini yapmalı. Yürüyüşlerini aksatmamalı ve haftanın belli günleri hem kardiyo hem direnç egzersizlerini içeren bir bileşik egzersiz yapmalı. Eğer yapamıyorsa rehabilitasyon merkezleri, egzersiz merkezlerinden yardım almalı. Dördüncüsü, uykusuna dikkat etmeli. Stent takılan bir hasta, yani bir kalp damar hastası uykusuna dikkat etmezse, gün içerisindeki stresini yönetemezse maalesef kalp damar hastalığı riski yeniden artar. Bir kalp hastasıysanız uykunuzdan sorumlusunuz. Ve son olarak beşincisi, doktoruna yakın takipte kalmalı. Ben ne de olsa zamanında bir tane stent taktırmıştım ama iyiyim diyemezsiniz. Ateroskleroz kronik enflamatuar bir hastalıktır. Yani damarlarınızda plak bir anda oluşmaz. Plakların oluşması on on beş yılı bulabilir. Sizin damarınıza bir tane stent takılmış olması sadece o bölgenin hasta olduğunu göstermez. Damarlarınızın tümünde hastalığın başladığını gösterir. Yani stent takıldıysa doktorunuzla arayı iyi tutun.